Merhabalar, bugün size kurdele nakışıyla yaptığım çiçeklerimi göstermek istiyorum. Genelde bütün çiçekleri düz batım yaptım ve yaprakları. İçlerine tohum işiyle doldurmalarımı yaptım. Sadece şuradaki çiçeği farklı bir teknikle yaptım. Onu göstereceğim şimdi size. Bunun içinde kurdelamı şu şekilde düzleştirip bir sefer sarıp batmam gereken yere şöyle batıyorum ve yavaşça çekiyorum. Bir düğüm oluyor orada. Şimdi tekrar bir tane daha yapıyorum. Tek sefer doluyorum ve batmam gereken yere batıyorum. Şöyle gösterdiğim gibi. Ve yavaşça çekiyorum. Ve bu şekilde devam edeceğim. Ee, aslında çok basit ve gösterişli bir iş. Tek sefer doluyorum ve batmam gereken yere batıyorum. Bunu eğer iple yaparsanız çift dolamada yapabilirsiniz. Bir sefer değil, iki sefer dolayabilirsiniz. Ben kurdeleyle yaptığım için bir sefer doladım. Ve bu şekilde devam edeceğim çiçeğimi yapmaya. Ortasına tabii ki tohum yapacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.